Bizim kavuşmalarımız ah yarim mahşere kaldı. Mapshanede yata yata yanlarım çürüdü. Pencereden baka baka yarim, ela gözler süzüldü. Pencereden baka baka yarim, ela gözler süzüldü.
Ali Kemal,
Hoş geldin Eleni.
nedir bu halin? Neden böylesin? Ali Kemal bana doğruyu söyle. Sen birine mi sevdalandın? O yüzden mi bu vaziyetin?
Ne işim olur Eleni benim sevdayla? Benim o taraklarda bezim yok. Aptallar düşer sevdaya. Ahmaklar.
Deme öyle. Hem sevdaya düşmenin akılla ne ilgisi var? İnsan gönlüne söz geçirebilir mi? Hiç olmayacak birine düşerse gönlü. Aklı gönlüne galip gelebilir mi?
Sen de şair gibi konuşmaya başladın. Hayrola?
Bir tek Hilal okur yazar sanırsın. Biz de okuruz o romanları elbet. İnsan kendi hayatında bulamadıklarını romanlarda ararmış.
İyi dedin Eleni, güzel dedin. O vakit söküp atmak lazım o kalbi. Anladın mı? Ya söküp atmak lazım ya da gözden gönülden ırak tutmak lazım. Başka yolu yok.
Zalimlik bu. Sen de hiç istemez misin bir gün evlenesin? Bir karın olsun, bir yuvan olsun.
Beni kim ne yapsın Eleni? Benim kim olduğum belli mi? Anam babam belli mi? Soyum sopum. Ben bet bir adamım. Kimseye de faydam yok.
Sen fena bir adam değilsin Ali Kemal. Sen yürekli, vefalı, insana emniyet veren bir adamsın. Kafanı karıştıranlardan ne olursun uzak dur. Seni bu hale sokanlardan uzak dur.
Haklısın Eleni. Sen ne temiz bir kızsın. Güzelsin de. Akıllısın. Vicdanlısın. Allah sahibine bağışlasın.
Oğlum benim paltom nerede?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.